Düşüncelerine dikkat et. Onlar senin sözlerine dönüşürler. Sözlerine dikkat et. Onlar senin eylemlerine dönüşür. Eylemlerine dikkat et. Onlar senin alışkanlıkların olur. Alışkanlıklarına dikkat et. Onlar senin karakterine dönüşür. Karakterin ise kaderin olur. Günümüzün ahlak anlayışı, değerler, kişisel gelişim kitapları ve kişisel gelişim videoları. Hepsi belli kaynaklardan yararlanarak günümüzde tekrar tekrar anlatılır. Oysa bunlar hangi kaynaklardan veya nerelerden yararlanıyor bilseydik aynı şeyleri tekrar tekrar duymak zorunda kalmazdık belki de. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ahlak filozofu olduğu kabul edilen milattan önce 551 ile 479 yılları arasında yaşadığı tahmin edilen Üstad Kong olarak bilinen Konfüçyüs klasik metinleri günümüzde sadece Çin'i değil tüm dünyayı etkilediği bir gerçek olarak karşımıza çıkar. İşte bugün dinlediğiniz birçok inanç, değer ve ahlak anlayışı ve kişisel gelişim videoları ve kuralları tam da buradan çıkar. Dini inançlar da dahil olmak üzere her biri Konfüçyüs'ün metinlerinden esinlenerek bugün sizlere anlatılmaktadır. Konfüçyüs öğretileri öğrencileri tarafından Lün Yu adlı kitapta toplanmıştır. Eğer o kitabı bulabilirseniz size muazzam bir kaynak olur. Lin Yu kitabı bu videonun kaynağı olacaktır. Konfüçyüs'ün söylemlerine ve bu metinlerine baktığımızda bunlardan bazılarını size şöyle söyleyebilirim. Bu sözleri dinledikten sonra lütfen yorumlarda neyi fark ettiğinizi veya sözlerin sizi nasıl etkilediğini benimle paylaşın. İşte o sözler. Kendine saygı duy ve başkaları da sana saygı duyacaktır. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan birine güvenemezsin. İki yolu birden gitmeye kalkışan kişi her daim arkandan bakar ve bir süre sonra arkandan tükürürse hiçbir yere varamayacağını bilmesindendir. Çünkü sen o anlarda onlardan çok daha önde olacaksın. Arkandan sana dil uzatanları affetmeyin. Hatta kendilerinin geçmesi gereken köprüleri de yıkın. Bilge insan her şeyi bilen kişi değildir. Bilmediğini bilen kişidir. Düşeriz ve hatta zaman zaman dağılırız. Ancak yollar varılacak yerler olmadığını bilmeliyiz. Çünkü yollar yolculuklar için yapılmıştır. Seni kızdıran kişi tarafından kontrol edilirsin. Durmadığınız sürece ne kadar yavaş giderseniz gidin fark etmez. Araştırın. Geçmiş eğer geleceği tanımlarsa değerlidir. Yaşamında aşırılıklardan kaçının. Küçük güçlerle büyük sonuçlar elde edilebilir. Bu sözlerin bazıları size tanıdık geldi değil mi? Şimdi gelin yaşama dair söylediği sözlere bakalım. Ancak sizden ricam bu sözleri duyduğunuzda bunu içselleştirmeniz, odaklanarak dinlemenizdir.
Çünkü bu sözler sizi yüzlerce kitaptan ve yüzlerce kişisel gelişim videosundan çok daha öteye götürecektir. İşte yaşama dair Konfüçyüs'ün size önerileri. Bütün cevapları bilen bütün soruları sormamıştır. Doğru sözler hoş değil, hoş sözler ise doğru değil. Ben olduğum kişiyi bıraktığımda ben ne olursam olayım tutsağımdır. En komik insanlar en üzgün olanlardır. Eğer odadaki en akıllı kişi sensen o zaman yanlış odadasın. Düşmanı tanımak için düşmanın olmalısın. Doğru olanı görüp bunu yapmamak en kötü korkaklıktır. Bir adamı pohpohlayan onun düşmanıdır. Güçlü olduğumuzda düşmanlarımıza, zayıf olduğumuzda dostlarımıza güvenmemek yenilgini ortadan kaldırır. Kötü düşüncelere kapılmazsanız kötü işler olmaz. Yaşamda mutlu olabilmek için çok çabalarız. Hatta mutluluk için birçok şeyi göze alırız. Ancak çoğu zaman uğraşlarımız boşa gider ve boşuna kürek çekmişiz gibi hissederiz. Bir süre sonra mutlu olmanın zor olduğunu düşünürüz. Mutluluk uzakta mı diye düşünür. Mutlu olan kişilerin ancak zenginler olduğunu düşünerek kendimizi avuturuz. Konfüçyüs ise bu konuda şöyle söyler. Mutlu olmak için 3 tip insandan uzak durun. Her zaman kötüye odaklanan insanlar, sürekli dram ve stres yaratanlar, enerji vampirleri, duygusal enerjinizi tüketen kişiler. Görüldüğü üzere eğer bu üç tip insandan uzak durursanız aslında mutluluk kendiliğinden hayatınıza gelecektir. Çünkü insanoğlunun günümüzde dahi mutluluğunu engelleyen en önemli şey bu üç tip insandır. 1000 kilometrelik adımlar tek bir adımla başlar. Tek bir yenilgide binlerce ders vardır. Ama zaferde yalnızca bir ders vardır. Üç şey asla geri dönmez. Söz, fırsat ve zaman. Bu nedenle zaman kaybetmeyin. Kelimeleri seçin ve fırsatları kaçırmayın. Soru soran adam bir dakikalığına aptaldır. Sormayan adam ise ömür boyu aptaldır. Küçük avantajlara bakmak büyük işlerin başarısını engeller. Tüm insanlar aynıdır. Sadece alışkanlıkları farklıdır. İyilikleri asla unutma. Her şeyde güzellik vardır. Ama bunu herkes göremez. Konfüçyüs erkeklerle ilgili önemli bir soruna odaklanır ve bununla ilgili erkekleri uyarır. Muhtemelen bu videoyu izleyen kadınlar da ona hak verecektir. Belki de şimdi en yakınındaki erkeğe Konfüçyüs'ün bu sözünü gösterecektir. Bakalım. Konfüçyüs erkekler için şöyle der.
Yol yakındır ama erkekler onu uzakta arar. Başarı kolay şeylerdir ama erkekler onu uzaklarda arar. Basit şeylerin gücüne inanmayı öğrenin. Hayat aslında bu kadar basittir. Zorlaştıran bizim tercihlerimizdir. Yapılanlara bakarsanız aslında ne demek istediğini anlayabilirsiniz. Konfüçyüs aslında bu sözünde erkeklerin çok fazla güç hırsına kapıldığını ve bu güç hırsı nedeniyle köreldiklerini söyler. İşte bu nedenledir ki basit kadınlar nice erkeği parmağında oynatır. Ve aslında Konfüçyüs bunu milattan önceki dönemlerde söylemiş. Tabii ki bunun için Çinli kadınlara bakmanız yeterli. Zamanında Türk hakanlarını ve Türkleri dize getiremeyen Çin ordusu Çin kadınları tarafından mağlup edilmiştir. Türk hükümdarları ve hanları Çinli kadınların cazibeleri karşısında maalesef tutulmuşlardı. O Çinli kadınların basit cazibesi yüzlerce yıl hüküm sürmüştür. Erkekler her şeyin güçte olduğuna inandıkları ve bütün hırs ve isteklerini güce odakladıklarında aslında basit şeylerin hedefi konuma geldiğini fark edemezler. Çünkü gözleri güç dışında bir şeyi görmezler. Basitliğin onları yok edemeyeceğini düşünürler ama sonlarını o basitlik getirir. Son olarak videoyu herkesin olmasını temenni ettiğim ve başarı videolarını bir kenara koyup yaşamınızın kalitesini artıracağına inandığım bir Konfüçyüs antik sözüyle bitirmek istiyorum. Bu hem bir temenni hem de yaşamınızın sihri. Biri tarafından sevilmek size güç verir. Birisini derinden sevmek ise size cesaret verir. Güç ve sevginin en etkin yolunu keşfedin. Sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.